12. yüzyıl Japon parşömeninde doğum o kadar ölümcül resmedilmiştir ki ölüme yakın durumlarda çıkan kötü ruhları çağırdığına inanılır. Bu kadar ölümcül resmedilmesindeki amaç doğum yapan kişinin dayanılmaz bir acı çekmesidir. Evet, acı çekiyoruz. Fakat buna rağmen doğum yapmaya devam ediyoruz. Çünkü ürediğimiz için varız.
Allah'ım, oturduğum yatağın demirini artık tutuyorum ki yani böyle ağrım geçsin diye ben şöyle. Sancı geliyor, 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 gidiyor, geliyor, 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 gidiyor.
Dünya genelinde dakikada 250 bebek doğuyor. Bu orana karşılık her gün 800'den fazla kadın da doğum sebebiyle hayatını kaybediyor. Sezaryen doğum binlerce yıl öncesinde hem anne hem de bebek ölüm oranlarını azaltmak için kullanılmaya başlandı. Ve gerçekten de sezaryenle birlikte anne ölüm oranında büyük bir azalış yaşandı. Fakat günümüzde bu durum o kadar yaygınlaştı ki bebeklerin 5'te biri sezaryenle doğuyor.
İlk sezaryen anne hayatını kurtarmak için yapılmış yüzyılın başında. Yüzyılın ortalarında bebek hayatını kurtarmak için yapılmış. Geldiğimiz noktada annenin, bebeğin ve doktorun konforu için sezaryen yapıyoruz. Yani konfor alanı için sezaryen yapıyoruz.
Özellikle ülkemizde sezaryen doğumlar önlenemeyen bir şekilde yükseliyor.
Direkt belden aşağısı yok sizde zaten. Hiç hissetmiyorsunuz, gülemiyorsunuz, <laughs> su içemiyorsunuz, çocukla anne ilişkisi yaşayamıyorsunuz. Hani ben anne ilişkisini çok yaşayamadım zaten çocukla. Çünkü neden? Anne çok bir ağrılı bir süreç geçiriyor.
Peki insanlığın başından bu yana tercih edilen normal doğum neden gözden düştü? Sezaryen doğumun birinci sıraya yerleşmesi endüstriyel bir oyun mu? Kadınlar en kolay ve en güvenli deneyimi nasıl yaşayabilir?
Sancı çekmekten korkan anne adayları hipnozla doğum yapabilir.
Müjde, bir bebeğiniz olacak. 3 aylık.
Ina May Gaskin, kendisi aktiviste dönüşmüş bir ebe. 1975'te yazdığı Ruhsal Ebelik kitabında kadınların ilaç veya müdahaleler olmadan doğum yapabileceğini söylemişti. Doğum her kadının güvenli ve rahat bir ortamı hak ettiği ruhsal bir deneyimdir. Fakat zor bir deneyim. Bu yüzden tarih boyunca birçok kültür doğumda kadınları koruyup kollamanın yollarını aradı. Akdeniz'deki kadınlar acılarını afyon ve haşhaşla dindirmeye çalışmışlardı. Antik Yunan'da ise yapısı aspirine benzeyen söğüt kabuğu kullanılmıştı. Amaç sadece annenin daha az acı çekmesi değil, aynı zamanda sağlıklı bir doğumun gerçekleşmesiydi. Zaman içinde hem annenin hem de bebeğin sıkışma ihtimaline karşın yeni alet ve teknolojilerin bulunmasıyla da doğum daha az ölümcül oldu. Kuşkusuz bu gelişmedeki en büyük rolü sezaryen oynadı. Kadının kurtulduğu bilinen ilk sezaryenlerden biri 1826'da Güney Afrika'da İngiliz cerrah James Berry tarafından yapılmıştı. Tarihlerde boğulmadan günümüze gelelim. Uzmanlar içinde bulunduğumuz 21. yüzyılda sezaryen doğumun normal doğuma göre açık ara önde olduğunu söylüyor. Bu durumun nedenlerinden biri tarih boyunca çoğunlukla ebelerin yaptırdığı doğum operasyonunu 1900'lü yıllarda doktorların ele almasıydı.
Kadın doğumun ayrı bir tıbbi dal olarak ele alınması, doğumun basit gibi görünen fakat aslında tıbbi bir müdahale gerektiren patolojik bir olay olduğunun en büyük kanıtıydı. Tıbbın her alanında olduğu gibi doğumda da teknoloji ve yöntemlerin gelişmesi doğumda birçok yeni metodun gün yüzüne çıkmasını da sağladı. Örneğin epidural. Bilim insanları anesteziyi omurgada epidural alana enjekte etmenin omurgadan beyne giden ağrı sinyallerini durdurduğunu keşfetti. Bir kadının vücudunun tüm alt yarısı dakikalar içinde uyuşurken kendisi tamamen uyanık kalıyordu. Dünya Sağlık Örgütü doğum yapan sağlıklı kadınlarda epidurallerin güvenli olduğunu söylüyor. Fakat tabii vücudunuzun yarısı tamamen uyuşmuş oluyor. Burada sorulması gereken temel soru şu. Eğer doğum acı çekerek yaşamamız gereken ruhsal bir deneyimse neden acısız olması için bu kadar uğraşıyoruz?
Sırf hayatta kalmak için hayatın pek çok deneyiminden vazgeçiyoruz. Doğum da hayatın deneyimlerinden biri. Ama acı çekmemek için doğumun deneyiminden vazgeçiyoruz. Karantinada da öyle oldu ya, yaşamda kalmak için evlere kapandık. Yaşamdan vazgeçtik aslında.
Doğumdaki acı kavramı her kadın ve kültüre göre farklılık gösteriyor. Örneğin Japonya'da kadınların sadece %6'sı epidural alır. Çünkü kültürel beklentileri acının doğumun bir parçası olduğunu söyler. Amerikalı kadınlarınsa %70'inden fazlası epidural seçer. Ülkemizde sezaryen ve epidural oranı ise dünya genelinin üzerine çıkarak %60'a kadar yükseldi. Sezaryen daha çok yapılan ülkelerde anne ölüm oranlarının daha düşük olduğu bilgisi doğru. Fakat bu yalnızca %19'luk dilimi gösteriyor. Bunun ötesinde bir fark yaratmıyor. Bu oranda aslında bize birçok sezaryenin tıbbi olarak gereksiz olduğunu söylüyor.
Sezaryen'i arttıran en büyük nedenlerden biri de açılan davalar. Sağlık davalarına baktığımızda %70'i kadın doğumla ilgili davalar, bunların da %99'u doğum süreciyle ilgili davalar. Yani pek çok hekim arkadaş da haklı olarak bu tür davalardan korunmak için sezaryen tercihlerini arttırıyorlar. Çünkü herkes mutlak bir iyilik hali bekliyor. Kesinlikle güvenli bir şey istiyor ama doğum yaşam yolculuğu gibi bir şey, sürprizlere açık bir süreç. Bu sürprizlere açık olmayı hekim kadar kadının da ve kadının ailesinin de bilmesi ve kabul etmesi lazım. Öngöremediğimiz pek çok şey olabilir. Omuz takılabilir, her şey normal ilerlerken annenin sağlığı ile ilgili bir problem olabilir, pek çok şey olabilir. Biz bunları kabul etmezsek ve mutlak iyiliği beklersek, mutlak garantiyi beklersek o zaman sezaryen oranları artacak.
Bazen kadınlar bu duruma mecbur da kalıyor. İlk doğumda sezaryen yapılmış bir kadının bir sonraki doğumda komplikasyon riski daha yüksektir. Düşük ve ölü doğum gibi büyük riskler de dahil. Bu yüzden ikinci doğumda da sezaryen yapmak zorunda kalıyor. Bir çalışmaya göre planlanmamış sezaryen yapılan kadınların travma sonrası sıkıntı ve depresyon yaşama ihtimali de normal doğuma göre daha yüksek.
Sezeryanda çünkü çok sancılı bir süreç olduğu için sezeryanda anne artık çocuğu hani göremiyor.
Hani ben kendim şu anda, ben hani çocuktan ziyade kendi ağrılarımı düşünüyordum. Hani kendi sancılarımı düşünüyordum. Çünkü hani anne o anda büyük bir ameliyattan çıkmış gibi oluyordu. Hani büyük bir şeyden, narkozdan şeyden çıkıyorsun ve bir anda senin karşına çocuğu getiriyorlar ama sen adapte olamıyorsun çocukla. Şey yapamıyorsun, hani kendini mi düşüneceksin, çocuğu mu düşüneceksin? Şöyle bir psikolojik baskı oluyor. Anneyle hani çocuğa yetemiyorum. Sezaryen olduğu için çünkü bakamıyorum ona da. Kendin çünkü sezaryansın, ağrıların var, sancıların var. Hani çocuğa bakamıyorsun, edemiyorsun. Ona da bakmak zorunda. O sana muhtaç çünkü küçücük bir bebek sana muhtaç olduğu için. Sen de gidip çocukla da ilgilenemiyorsun. Bakıyorsun ki olmuyor.
Kadınların epidural veya sezaryana yönelmelerinin bir sebebi de korku. Çünkü bilim insanları korkunun doğumu uzatabileceğini söylüyor.
İlk başta bir çok güzel bir sevinç oluyor. Sonra diyorsunuz ki abi hamileyim, evet güzel, bunun bir duygusallığı var. Ama sonradan bir tedirginlik ilerledikçe ilerledikçe, şeyler ilerledikçe, ay ay ilerledikçe bunun bayağı bir tedirginlikleri oluyor. Bir korkular sonuna doğru bayağı bir korkular tabii ki de endişe insanı kapsıyor.
2004'te Ina May Gaskin'de çok satan kitabında doğumun mahremiyet eksikliğinden veya korkudan uzayabileceğini yazmıştı. Korkunun doğumu zorlaştırdığı fikrini 1950'lerde Fransız doğum doktoru Fernand Lamaze de zikretmişti. Lamaze aynı zamanda kitabında doğum acısını ilaçla gidermeye çalışmamamız gerektiğini yazar. Bunun yerine acıdan korkmayı bırakmalıyız der.
Aslında her şey de beyinde bitiyor birazcık da. Hani bu sancı evet olması gereken bir şey. Evet herkes bunu yapıyor. Birazcık bunu doğuma giderken normalleştirmeye çabaladım beynimde.
İşte o acısız olma hali, sadece haz ve mutlulukla tıka basa dolma beklentisi bizi bu hale sokuyor. Bir kere bu beklentiden çıkmak lazım. Yaşamın her alanında değişik değişik matematikler işliyor. Bunun içinde acı var, haz var, mutluluk var, öfke var, pek çok duygu var, pek çok deneyim var. Yaşam zaten bu.
Korkuyu yenmenin en büyük yöntemlerinden biri de destek almaktır. Doulalar doktor veya ebe değildir. Eğitimli doğum koçlarıdır. Kadına destek olurlar ve doktorun kadının isteklerine saygı gösterdiğinden emin olurlar. Bazı araştırmalar doğumda doula bulunmasının müdahale ihtiyacını azalttığını ve sezaryanda %51'lik bir düşüş sağladığını doğruladı.
Doğum destekçileri, yani o süreçte kadına destek olacak, onu özellikle manevi olarak destekleyecek birisinin yanında olması kadına iyi geliyorsa ben bunu destekliyorum. Ama illa bu olmak zorunda değil. Bazı kadın diyor ki, özellikle beden bilgeliği yüksek olan kadınlar, daha doğrusu o bilgeliği kullanan kadınlar, çokça gördüm bunu, diyor ki ben hiç kimse istemiyorum. Ben bu süreci tek başıma yaşamak istiyorum. Böyle olduğu zaman illa yanında birisi olsun, illa sana bunu desin demenin bir anlamı yok.
Kadın ne istiyorsa ve yanında kimi istiyorsa.
Kadınlar kendileri için en iyisine kendileri karar verebilmeli. Bir doğumun nasıl olacağını veya ne gerekeceğini tahmin etmek imkansızdır. Çünkü her kadın farklıdır. Ayrıca her bebek de tamamen farklı. Dünyadaki yaşamın tarihine baktığımızda biz insanlar göreceli olarak yeniyiz. Ama son 50 yılda üreme alanında bir devrime tanık olduk. Bilim bize rahimde olup bitenlerin cazibesinin sırrını keşfetmeye kadar her konuda yaşam denen mucize hakkında inanılmaz bilgiler sundu ve sunmaya da devam ediyor. Bu bilgilere bir kulak verelim. Bilim bize bebeğin kafasının normal doğum sürecinde sıkıştığını söylüyor ve bu da doğumdan itibaren bebeğin tüm hayatını etkiliyor. Kulağa korkutucu gelebilir ama normal doğum sırasında bebeğin beyninin sıkışması aslında iyi bir şey. İlk araştırmalara göre doğum kanalındaki yolculuk sağlıklı bir baskı oluşturarak bazı genlerin çocukların gelecekteki davranışları üzerinde olumlu bir etki yapıyor. Bu genler bağışıklık yanıtları, kilo kontrolü ve tümör baskılayıcı denen bazı genlerle bağlantılı. Üstelik normal doğum yapmanın tek faydası bu değil. Normal doğumla dünyaya gelen bebeklerin çıkarken annenin doğum kanalında bulunan bir sürü sağlıklı mikropla kaplandığını biliyoruz. Yani bebekler doğarken annenin bağışıklık sisteminden bir şeyler alıyor. Sonra da kendilerini geliştiriyorlar.
Ya ikisini kıyaslamak gerekirse kesinlikle normal doğum daha kolay diye düşünüyorum ben.
Bir fiziksel muayene yapıyor. Oradaki çatı yapısının annenin müsait olup olmadığına bakılıyor. Hoca dedi ki seninki müsait dedi. Nasıl istersin, nasıl yapalım dedi. Hocam dedim eğer bebek de bu sancıyı kaldırıyorsa ve şartlar hani sağlık şartları yerindeyse normal doğum olabilir dedi bu hocam. Tamam dedi, gerisini bana bırak dedi. Allah da öyle nasip etti. Normal doğum oldu. Ben evet en başından beri normal doğum olmasını istiyordum.
Sezaryen olarak da tamam, sezaryenin ilk başları çok güzel. Hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Normal bir şekilde ilerliyorsunuz. Ama sezaryenin son doğumdan sonrası çok aşırı bir sancılı bir dönemi geçiriyor.
Tüm bu bilgiler kafanızı karıştırmasın. Nasıl doğum yaparsanız yapın, her halükarda büyük bir zorluğun üstesinden geldiniz. Mide bulantısından şişen ayak bileklerine, şişkinlikten kabızlığa kadar hamileliğin birçok zorluğu vardır. Doğum muhtemelen bir kadının yaşayacağı en zor fiziksel dayanıklılık testlerinden biri. Doğum çok hızlıysa 1-2 saat gibi bir sürede bitebilir ama 24 veya 36 saat, hatta daha da uzun sürebilir. Bu sürede yaşayacağınız tüm korku ve endişeleriniz çok doğal. Kafanızı karıştırmadan yapabileceğimiz tek öneri ise bir cerrahi işlem olan sezaryenin sadece gerektiğinde yapılması. Dünya Sağlık Örgütü sezaryenle doğumun %10-15 oranında olmasını kabul edilebilir buluyor. Fakat biz bu oranın çok daha üstündeyiz.
Günümüz toplumu özellikle acıdan, ağrıdan tamamen uzaklaşıp Haz ve mutlulukla böyle tıka basa doldurulduğunda geldiğimiz noktada doğum eşittir ağrılı ve biz bu ağrıdan kaçmalıyız beklentisiyle daha da medikalize işler yapıyoruz. Daha da komplike hale getiriyoruz doğumu. Daha doğrusu doğallığından çıkıyoruz. Aslında yaşamsal döngünün bir parçası doğum. Evet, ağrı olabilir. Yaşamın gerçeği bu. Acı yaşamın gerçeği.
Normal bir doğum aslında bir kadına çok büyük bir güç veriyor sonrasında. Hani ben bunu çektim. Daha başka bir şey, yani benim için bir acı ifade edemez.
Eğer her şey yolundaysa bize ve dünyaya getirdiğimiz canlıya her yönden sağlık getirdiği kanıtlanmış olan normal doğumu artık ikinci değil de birinci sıraya yerleştirmenin vakti gelmedi mi?